Aleyküm.
Aleykümselam.
Short short short.
Hadi Ömer'sin. CS mi oynuyorsunuz?
He?
Utanmıyor musun?
He?
Utanmıyor
A few minutes later.
musun?
Oğlum milleti trolleme la Burkay.
Dur yapacağım.
Ya Muzo. Ya Muzo.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sik.
Aynısından giyiyor la. Her yere açık bırakmış kanka. Şey yani tarz kanka tarz. Halının desenleri ne kadar cilveli değil mi? Halı mı vardı lan orada? Da bak YouTube'a videolar falan geliyor. Yani bu videoya tıklamak, like atmak, abone olmak sizin 1,1 megabaytınızı bile yemiyor ha. Yani şu abone ol'a tıkladığınızda siz bir şey kaybetmiyorsunuz ha. Bir şey kazanıyor olabilirsiniz. Çok şey kazanıyorsunuz belki o yayınlardan, o videolardan. Ama bir şey kaybetmiyorsunuz. Vallahi bak kaybetmiyorsunuz ya. Ya kaybettiğiniz şeyi söyleyin. Yorumlarda ben size istediğiniz kadar atacağım ya, kaybettiğinizin mislini vereceğim ya. Yani şu like ata, abone ola, hadi beğenmediysen beğenmeyi de tıklayabilirsin ha.
Aynen aynen. Aynen.